Kadınları mutlu etmenin formülü nedir abi?
Hiçbir şey abi.
Nasıl iş abi?
Yapamazsın.
Niye?
Sonu yok, sınırı yok abi.
Nasıl sınır yok abi?
Sınırı yok abi.
Niye abi?
Mutlu edemezsin. Dünyayı da bağışlasan.
E bugün Dünya Kadınlar Günü abi.
Boş. İstersen dünyayı bağışla.
<laughs> Kadınları mutlu etmenin formülü nedir?
Her istediklerine evet demek. Yani kadınları dinlerseniz mutlu olursunuz. Nokta.
Formülü budur diyor.
<laughs> Evet.
Sağ olsun. Kadınları mutlu etmenin formülü nedir?
Yok.
Nasıl yok?
Yok abi.
Emin miyiz? Kadınları mutlu etmenin formülü nedir abi?
Abicim ka- kadınlara altın alacaksın. Ondan sonra çiçek alacaksın. Mutlu olacaklar. Başka bir anlamı yok kadınlar.
Yeterli mi abim altın?
E sevgi, mutluluk her zaman var.
Kadınları mutlu etmenin formülü nedir? Bir tecrübeli abimiz olarak senden de faydalanalım.
Ya altın alacaksın, kadın sevinsin.
Yeterli mi abim altın?
Yeterli yeterli, onlar anlarlar.
Kadınları mutlu etmenin formülü nedir?
İşe gidiyorum. Abi kadınlar ne diyor, ne diyorsa yapacaksın. Kadınları dinleyeceksin yani.
Evet.
Sen kazanamazsın.
Niye abim kazanamaz?
Ya bu kadını yani o evin reisi de o olacak. Ondan sonra çok iyi mutlu edersin onu.
Yani evin reisi erkek abi.
Ya formaliteden ha diyoruz işte, ne yapalım.
Yani onları dinlemek nedir abi?
Kesinlikle.
Tek formül bu.
Tek formül o.
Yapmazsak
Yapmazsan ayvayı yedin.
o mutlu olamayız.
Olamazsın abi.
Sağ ol.